Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'ndan yeni dergi çekiminden muhteşem fotoğraflar geliyor arkadaşlar. Ben de sizlere anında paylaşıyorum arkadaşlar. İşte Afra Saraçoğlu'nun yaz kombinini görüyorsunuz arkadaşlar. Yine güzel görüntülerimiz geliyor arda arda paylaşımlarımız sıcak sıcağına. Afra Saraçoğlu'ndan Yalı Çapkını'nı özleyenler yorumlarda yazabilir arkadaşlar. Dün sizler için Ferit Korhan'ın en iyi sahnelerini kanalımda paylaştım arkadaşlar. Kimler izlemediyse kanalıma girip o görüntüleri de izleyebilir arkadaşlar. Afra Saraçoğlu hayranlarını, Mert Ramazan Demir hayranlarını kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Çok kısa bir sürede arkadaşlar 29.000 olalım. Abone olarak sayımızı bilelim arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bizi takipte kalın ki güzel görüntülerden anında siz de haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.